Agamın olayı abartma seviyesi.
Koyayım bizim ben sol kolu da bir tane geçirdi.
Sol kolun bundan haberi var mı?
Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık.
Dellendik fıttırdık.
Neşter çıkarttı cepten, yavşak nereden çıkarttıysa.
Cebinden neşter çıkardı nereden çıkarttıysa.
Aman dedim, vurma.
Çocuk çocuk var aman dedim.
Onun da çocuğu çocuğu var dedim. O
Onun da çocuğu var, yaş on üç.
iki, iki yumruk dedim ona yeter.
Ben ikna oldum şahsen.
Kendini öğrensin dedim ha. Hala devam ederse dedim alın o zaman paçasını dedim.
Ziya'nın çocukluğu.
Okulda mevzum oldu. Bir kişiye okulun hepsi geldi.
Junior Eşref Tek.
Arkama. Şöyle yapsam paramparça edecekler.
Bilo Baba Apke sürüm.
Niye? Çünkü benim o çocuklara bir saygım var, bir sevgim var. Ee, onlar ben abileri görüyor, ben onları abilerim görüyor.
Hikayeyi dinlerken cüzdanım çalındı.
Sen belediye, sen muhtar ol.
Sen adamsın ya.
Sen belediye muhtar ol, sen adamsın ya.
Sen muhtar ol.
Ne iki adam.